Yardım. Yardım.
Acaba bu mu yardım etsin?
Evet.
Yoksa bu mu ya? Bunun ismi ne Mustafa Uğur?
Bu.
Hangisi? Spiderman mi yardım etsin yoksa?
Hayır bu.
Bunun ismi neydi?
Toros, Toros.
Ha, yardım etsin o zaman.
Onun adı ne?
Aa, onun adı ne? Bu neymiş ya?
Prensesi.
Bakayım ona.
Bak.
Bu neymiş? Wow. Hadi hemen Mustafa Uğur, yılanlı dinozoru kurtaracağız hep birlikte. Spiderman mı kurtarsın yoksa?
Evet.
Hadi kurtaralım. Hadi. Hadi geliyorum. Yılandan kurtaracağız.
Ben de. Hayır.
Kurtaracağız ve sonra evlerine gidecekler. Dinozorlar ülkesine gidecekler. Yılan da kendi ülkesine gidecek.
Hayır.
Evet.
Hayır.
Evet.
Hayır.
Hadi bakalım. Hadi.
Anne ya.
Çıkartalım hemen. Ver bakalım.
Ay,
Aa, yakaladım. Çıkartamadık ama. Mustafa Uğur sakatlandı. <laughs> Şaşkın ördek, sen ne yaptın? Sana mı çarptı yılan? Yılanı bir çıkartamadık. Bana biraz yaklaştırır mısın yılanı? Hemen çıkartalım bence. Olur mu? Ver bakalım. Aa, oo, getir bakalım. Getir yılanı. Kurtaracağız. Bence ucundan tutmak gerekiyor yılanı.
Evet.
Şu kuyruğu sıkışmış olabilir. Hadi bakalım.
Bunu mu tutsun?
Evet evet, şu kuyruğundan çıkartmamız gerekiyor bence. Hadi kuyruğundan çıkartalım. Evet. Çıkartabildin mi Mustafa Uğur? Evet, hadi çıkart.
Çıkartıyor. Ama bana yardım et. Yardım çıkmıyor.
Çıkartalım. Hemen çıkartmak lazım.
Yardım çıkmıyor.
Biraz ağzını getir. Ağzından başlayalım o zaman. Bak ağzından başlayalım. Sıkışmış. Kollarını mı çıkartsak ilk önce?
Ama.
Acaba şuradan mı çıkarsak?
En son çıkartacağız. Yılan ağzına alma. Yılan seni <gasps> ısırır. <laughs> Sen de mi çıkartamadın? Yılan öyle bir dolanmış ki bırakmıyor. Avını yakalamış. Değil mi? Değil mi? Mustafa Uğur. Çıkartalım artık, kurtaralım. Hop. Az kaldı. Yardım, yardım. Dinozorlar yardımı. Süperdirmen geliyor. Şimdi çıkartacak. Hangisi gelsin?
Aa.
Bu mu? Bu çıkartacakmış. Bu neydi ya? Bunu çıkarsın hadi.
Tostara.
Top. Az kaldı. Çıkıyor.
Sana.
Ben bunu mu alayım?
Ben varım.
Tamam.
Karşı çıkacak.
Hadi çıksın.
Bana yardım et. Tek tutuyorum.
Çıkıyor.
Ben de sana yardım et.
Çıktı. Alkış. Kurtardık. Dinozor kardeşimizi kurtardık.
Onu yiyor.
Hemen onu yiyor mu? Hastaneye götürmemiz lazım bir an önce. Öldü mü? Ölemez. Hayır, tabii ki de ölmedi. Hemen hastaneye yetiştirebiliriz. Hemen veterinere yetiştirelim. Bir daha mı sardı? Çıkartalım, çıkartalım. Aa, burada bir kaos oldu. Hemen veterinere. Nani nani nani. Nereye saralım?
Dinozora sarsın.
Şimdi bunu kurtardık. Hemen doktor veteriner.
Dinozora sar.
Doktor veteriner. Veteriner dinozor.
Bunu sen dinozora.
Tamam. Ver bakalım. Yılanı öldürmüşler. Pat düştü. Bu neydi ki acaba?
İşte bunu.
Ben onu mu alayım?
Hı.
Tamam, ben dikenli dinozoru aldım. Bunun bir ismi var mı?
Evet.
Ne ki bunun?
Pastaraf.
Ne?
Pastaraf.
Peki yılanın ismi var mı?
Hı hı.
Tıs yılan. <laughs> Uykun mu geldi Mustafa Uğur? Uyuyalım mı? Uyuyalım mı? Oo.
Uyku kalk.
Hadi koş gidelim, koş. Kakamız tuvalete, çişimiz tuvalete. Artık kimse yapmayacak altındaki beze. Ha, aa, dinozor.
Bakalım.
Dinozor yılandan dinozor arkadaşını kurtarsın. Aa, Yılan tıs. Tıs yılan, git şuradan. Çıkart artık arkadaşımı. Kurtarmam lazım. Aa, diye geliyor dinozor. Wow.
Güçlü anne.
Hangisi güçlü?
Güçlü.
Yılan mı güçlü?
Evet.
Yılanın ağzı, yılan ne yapar? İnsanları sokabilir değil mi?
Evet. Çok büyük anne.
Zehirleyebilir değil mi?
Her yerini evet.
Evet, ölümcül olabilir yılanlar.
Ve
Dikkat etmemiz lazım. Evet.
Ve kuruyor da onu.
Kuyruğu çok uzun değil mi?
Evet.
Şimdi ne yapacağız peki yılanı?
Ha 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 ha.
Aa, dinozor.
Aa, sana.
Aa! Şimdi ne olacak peki? Dinozorlar bütün yılana saldıracak ve dinozoru yılandan kurtaracaklar.
Bana yardım et.
Geliyorum. Aa, kurtaracağız. Şimdi olacak. Şimdi kurtaracağız. Şimdi kurtaracağız. Oh, wow. Aa, şimdi kurtaracağız. Yılanın yaptığına bak, nasıl dolanmış dinozordan çıkmıyor. Çıkmıyor bir türlü ya. Şimdi ne olacak? Şimdi ne olacak?
Ben kazandım onu.
Neyi kazandın acaba?
Ben kazandım.
O mu kurtaracak? Kurtarabilir mi sence?
Evet.
Kurtarsın bakalım. Nasıl kurtaracak?
Ay, o beni yendi ya.
Aa, kurtarsın. Yensin bakalım nasıl yenecek. Hadi Mustafa Uğur.
Ben kurtarabilirim onu.
Kurtar. Süpermen geldi. Süpermen kurtarsın.
Ay ben de kazanmadım.
Böcek, böcek geliyor. Böcek geliyor. Böcek var mı acaba? Bu mu böcek? Bu nasıl bir böcek ya? Bu neydi ki?